Heute Pauline macht Kameramann.
Ja, das ist auch falsch Austern-Seitling. Schade.
Kaputt?
Nein, nicht kaputt, aber falsch.
Zu alt?
Nicht alt. Das ist falsche. Yanlış e, istiridye mantarları buldum yine arkadaşlar. Ondan yanlış şansım çok büyük. Zehir şu, bunun yanlış yani Muschel diyorlar Almanlar buna. Şu stil şey tarafı zehirli, bundan çok çıkmış. Bak görünüyor bu şekil. Böyle istiridye mantarına benziyor ama yanlış olan istiridye mantarı zaten ama yenmeyeni. Tabii şurasını kesip zehirli tarafını kesip yukarısı yenir ama tadı da yoktur. Neyse buraya atak tekrar çıksın. Evet arkadaşlar. Yine mantar toplamaya çıktık arkadaşlar. Evet, mantar toplama yürüyüşüne çıktık. Çıkar çıkmaz da şurada ölmüş ağaçlar vardı işte orada. Görünüyorlardı. Baktım ama yenen yok. İnşallah bugün istiridye mantarı da bulabilirim. Yani dileğim o. Bakalım ama ormanda yürüyeceğiz. Çok güzel bir hava, bulanık bir hava, yağmurlu bir hava. Ama güzel yani, yürümesi güzel. Cengo'mu da aldım. Pauline de geliyor sağ olsun. Şimdi biz böyle yürüyeceğiz biraz. Mantar arayacağız. Bulduğumuz mantarları da sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Benimle mantar toplaya gelir, toplamaya gelir misiniz? Hadi gelin beraber. Sepetimiz de var. Bak sepet, sepetimiz bir tane zamfus var içinde. Evet arkadaşlar, ha burada da zamfuslar var ama görünüyor. Kocamış. Zehirli olan kadife bacak mantarlarını da görürsem göstereceğim arkadaşlar. Lütfen tanımıyorsanız sadece video izleyin. Sakın benziyor diye mantarları yemeyin, rica ediyorum. Tanıyana sorun. Ben uzun yıllar oldu bunu öğrendim. Hemen yemedim. Hemen yenmez zaten. Önce iyice emin olup tanımak lazım. Evet, gidelim şuna doğru. Şu tarafa gidelim. Bura başka bir taraf arkadaşlar. Evet, burada çürümüş, e, e, unutulmuş ağaçlar var. Burada da böyle e, değişik olan işte bu. Ay alamadım. Bunlar da mantar tabii ama yenmeyen mantarlar. Böyle yapış yapış onlar. Orada yine mantarlar var arkadaşlar. Onlar yenmeyen mantarlar. Orman çok güzel gördüğünüz gibi yemyeşil. Evden çıkarken o kadar yorgun hissediyordum ki. Şimdi çıktım, bir kilometre falan geldim. E, işte bir buçuk iki kadar geldik. Ama şimdi daha iyi hissediyorum kendimi. Bu temiz hava, bu yeşile bakmak, bu ağaçlara bakmak, bu ormanda yürümek insanın yorgunluğunu, E, alıyor böyle temiz oksijen, e, ciğerlere iyi geliyor. Tabii bunu herkes biliyor arkadaşlar ama ben çok seviyorum. Böyle ormanlara aşığım diyebilirim arkadaşlar. Çok seviyorum. Görmezsem, bir gün yürümezsem hasta oluyorum. Evet, çok harika ve çok sevdiğim için de bu görüntüleri YouTube'da doğa seven arkadaşlarım için paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bunlar da mantar ama bunlar yenmiyorlar. Yenmeyen mantar çok. Cengo gel, Cengo gel gel gel. Arkadaşlar bu ağaçta da mantar görüyorum ben. Ama ne mantarı merak ediyorum. Beraber bakalım. Ben de bilmiyorum ne mantar olduğunu. İnşallah Austern-Seitling'dir. Oh, hiç benzemiyor. Hiç benzemiyor. Yok yok yok. Oh. Evet. Evet arkadaşlar. Austern-Seitling buldum. Austern-Seitling buldum arkadaşlar. Görüyorsun, tepeye kadar çıktım. Daha yukarılarda da var. Ne kadar güzel. Çok yorgundum ben bugün. Böyle dağlara tırmanayım biraz dedim. Bu yorgunluğum gitsin arkadaşlar. Austern-Seitling buldum. Çok güzel arkadaşlar. İnanamıyorum. Demek ki böyle ormanlarda aransa daha çok var. Ben bütün yukarıdaki ağaçlara bakmam lazım arkadaşlar. İşte Austern-Seitling böyle arkadaşlar. Ay ben heyecanımdan hep Almanca söylüyorum. Çok özür dilerim. Yani istiridye mantarı bu şekil. Görüyorsunuz ha böyle. Ay çok güzel. Biraz daha yukarılara çıkıp arayayım. Bak orada da var. Ama şurada da düşe, düşebilirim. Ama yine de ben çıkayım. O şuraları görüyorsunuz. Hep ağaçlar düşmüş. Ve üstlerinde mantar dolu arkadaşlar. İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Austern-Seitling. Ben bunları alayım buradan. Devam aramaya devam edeyim. Hem de gerçek. Şuna bak ne kadar güzel. Austern-Seitling böyle olur. Onu anlatayım size. Böyle Austern-Seitling çizgisi böyle sonuna kadar geliyor. Bacağına kadar gelir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak burada da bir tane küçük çıkmış. O dursun. Ama ben bunları alayım. Harikalar. Harika Austern-Seitling buldum.
Oy. Buralar hep bayır. Aa, vielleicht kannst du ein bisschen langsam hochkommen.
Nein, kann ich, ich muss sehen.
Oy, oy, oy.
Wenn ich nicht sehe, kann ich nicht laufen.
Düşeceğim ha kamerada. Düşeceğim ben. Hier auch Austern-Seitling. Viel Austern-Seitling. Und hier auch, guck. Viel Austern-Seitling. Und Judasöhr.
Soll ich ausmachen oder noch nicht?
Kannst du machen aus. Ich will da schauen.
Hier rot?
Ja, rot. Ha, bunun altlarında da dolu. Şöyle. Falsche auch gibt's auch. Falsche und essbare, yenene yenmeyene dolu. Guck mal, onun üstündekilere bak. Viel, gel. Okay. Ausschalten.
Du weißt, ich bin
Evet arkadaşlar, yürüyoruz. Bunlar hep Nadelbaum. Ama Nadel diyorum ya. Almancası neydi bunun? Türkçesi. Şey, ladin ağaçları. Ladin, ladin galiba. Ladin ağaçları. Bunlar da Austern-Seitling olmaz. Ama böyle faydalı mantarlar var. Und bu da şudan ladin ağacı, yani dikenli Baum diyor Almanlar. Almanlar öbürüne e, bu Austern-Seitling gelen ağaçlara e, yapraklı ağaç diyorlar. Yani yapraklı ağaçlar da olur. Mesela karakavak da olur. E, Buche, Buche ne oluyordu ki? Kayın ağacında daha çok oluyor. Ben şimdi kayın ağaçlarında, çürümüş kayın ağaçlarında buluyorum. Şöyle. Şimdi kayın ağacı yukarıdan görürsem gideceğim, artık erinmeyeceğim. Ta yukarıya çıktım biraz önce. Bir sürü Austern-Seitling topladım. Biraz da arkadaşımda. Böyle arkadaşlar. Bayağı vardı. Küçüklerini de bıraktım zaten. Şimdi devam aramaya devam edeyim. Austern-Seitling buldum. Yani istiridye mantarını buldum. Çok sevinçliyim, çok. Evet arkadaşlar, çürümüş ağaçlara doğru yürüyorum. Austern-Seitling var mı diye. Yani istiridye mantarı yok. Bunlar yapraklı ağaçlar. Yapraklı ağaçlarda büyümüş bunlar. Bunların bazı cinsleri çayda oluyor da. Ben zaten topladım, kuruttum bazen. Evet, bu kadar yokmuş. Devam bakmaya devam edeyim. İnşallah bulurum fazla. Yani bu şey için, bugün için değil. Eğer bulursam, şimdi bizim burada olduğuna da inanıyorum artık, buldum. Mutluyum. Kamera çekebildim, ona da mutluyum.
Arkadaşlar size bir mantar tanıtmak istiyorum böyle. Şöyle dıştan bakınca zamfuza benziyor ama bu zamfuz değil. Nereden biliyoruz? Çünkü aşağısı böyle koy, koyu, yani açık değil. Bacakları da siyah değil. Yani kadife bacak değil. Ha, burada bir tane daha var. Bak şöyle komple kopart, kopartmak istemiyorum. Yazık. Bacakları kadife değil. Bunlar yenmez arkadaşlar. Bunlar zehirli. Dikkat etmek lazım. Şöyle bakınca benziyor ama iç tarafına bakmak lazım. Bak dışından aynı benziyor. Ama içi farklı. Beyaz değil, kadife bacağı yok. Buradan dikkat etmek lazım. Ha, burada da var ondan. Yani mesela bunları bulunca kadife bacak zannetmeyin. Çünkü bacağı kadife değil bir kere. Bacağının kadife olması lazım. Bak bacağı beyaz. Öbürü tam gerçek siyah kadifeye benziyor arkadaşlar. Ben şimdi buradan yine keçi gibi yorum, yukarıya tırmanıyorum. Tırmanmazsak zaten o Austern-Seitling yani istiridye mantarı bulmamız imkansız. Şu yukarıda bir tane kalın ağaç gördüm. Oraya doğru gitmek istiyorum. Ama galiba o da yapraklı ağaç değil galiba. Hiç gitmem gerekmiyor. Evet, gir aşağı ineyim. Evet arkadaşlar, kayın ormanına geldim. Kayın ormanında düşmüş ağaçlara bakayım ama çok ağaç düşmemiş. Böyle bir ağaç buldum. Bu ağaçta istiridye mantarları çıkmış ama çürümüşler. Bunlar daha değişik bir cins. Bunlar da yeniyordu maalesef. Çürümüşler gördüğünüz gibi. Bu da istiridye mantarı. Evet, daha oralarda da çürümüş ağaçlar var. Biraz kayın ormanlarına bakayım dedim. Hani istiridye mantarını bulunca böyle ormanlarda arama hevesi geldi bende. Ha, orada o ilerilerde var. Ama böyle bayır üstten aşağı inip geri yukarı çıkacağım. Tabii öyle yapmazsak da e, istiridye mantarını bulamayız. Aramak zor onu. Evet arkadaşlar, tam arıyorum şimdi. Çürük ağaçların içine doğru geldim. Gördüğünüz gibi bir sürü çürük ağaç var. Bakalım bulacak mıyız? Böyle yürüyeyim. Bak burada kırılmış bir ağaç var. Önce ona bakayım. Tabii gitmesi de zor da. Evet arkadaşlar, bu da sarı istiridye mantarı. Böyle görünüyor. Ağaçta çıkmış. Arkadaşım koparmış. Çünkü ben koparmayacaktım. Bir ağacın üstüne koyayım. Bu yenmez. Tabii yiyen de vardır. Lezzetli değil. Sarı istiridye mantarı arkadaşlar bu da. Böyle az aşağı koysak lamellerinden yine çıkar. Şunlar da yenmeyen mantarlar gördüğünüz gibi. Evet, biz istiridye mantarımızı bulduk.
Evet, yapraklı orman buralar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok ağaç düşmüş, kırılmış ama hiçbir tanesi yaşlı değil. Bunlar hep genç orman. Burada yani şey olmaz. İstiridye mantarı olmaz. O yaşlı kayın ağacında oluyor. Böyle bakalım bir. İleride önümüzde bulacağız. Bu ormanın içinde de insan vardır da bayağı bulduk, yeterli. Bugünlük. Yolun üstüne görürsem giderim. Çok ağaç kırılmış. Rüzgardan kırılmış herhalde. Ja, Moment mal. Hier, guck mal, Samtfuß. Hast du gesehen? Hier, hier, Polen. Guck mal, hier viel Samtfuß kannst du nehmen. Guck mal, Samtfuß neben andere Pilz. Brauchst du nicht nehmen. Hier. Und unten auch viel. Oh, so viel. Und diese Seite auch. Ben istiridye mantarı arayayım bu ağaçlarda arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitirelim. İstiridye mantarı kesin olur. Çünkü hepsine yosun var. Çok uygun. Bir bakayım ben. Arkadaşlar şuraya bakayım bir. Şöyle. Şuraya çıkayım şöyle. Aha. İnanılmaz, inanılmaz. Bu kadar çok. İnanılmaz. Burada bir de benim Austern-Seitling'im var. Bunu geçen gün bulmuştum. Bunu koymuştum burada. Sonra alayım diye. Hayvanlar burasını biraz yemiş. Ama alayım yine de. Ha, böcek yiyor. Bak bak altında böcek var. Aa, sümüklü böcek. Neyse o kalsın. Sümüklü böcek yiyor. O da kalsın. Çürüsün. Tohumları dökülsün. Onu almayayım arkadaşlar. Ama şu zamfuslardan vazgeçemem. Bunları alayım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu bıçağla kesme imkanı yok. Bunu böyle toplu bir almak lazım. Bunun tohumu lamellerinden dökülüyor arkadaşlar. Böyle. Kökünden büyümüyor bu. Lamellerinden dökülen beyaz spermleri var. Ondan büyüyor. Bu altlarında ben eve götürdüğüm zaman da beyaz beyaz dökülüyorlar. Böyle. İyice tanıtayım arkadaşlar. Böyle videoya bakıp da bu renk. Şimdi biraz önce gördüğümüzde bu, bak bu siyah bacak yoktu. İçi de açık değildi. Çok, aslında tanımak çok kolay. Benzeri olsa bile aynı. Daha orada ne kadar çok görüyorsunuz. Onları da alayım arkadaşlarım.
Evet, yeterince aldım. Bugün akşama yeter. Sonra öbür geldiğimde yine kalsın. Austern-Seitling buldum. Yani istiridye mantarı, kadife bacak mantarı buldum arkadaşlar. Zaten istiridye bulmak için çıkmıştım. Biraz ormanlara böyle bugünden şimdi yukarılara çıksam ormanın diplerinde o düşmüş kayın ağaçlarında kesin var. Hani birinde olmasa birinde oluyor arkadaşlar. Şuradan birkaç tane daha alayım. Daha küçükler. Biraz büyüsünler. Büyüyenler de çabuk kurtlanıyorlar. Evet, bu kadar yeterlidir. Bunda da bu ağaçta da istiridye mantarı vardı. Aşağıdakilere de bakayım. Galiba videom da çok uzun oldu. Evet arkadaşlar. İstiridye mantarı ararken bu bir kayın ağacı. Böyle mantarlar buldum. Buna şey gibi, jel gibiler. Ee, bu şekil. Buna Almanlar e, buz mantarı diyor. Buz. Buza benziyor. Görüyorsunuz. Böyle buz gibi. Yeniyormuş ama insan onu yiyemez. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ay, çalının çiprinin arasında kaldım. Evet arkadaşlar. Buraya kadar bu videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Şimdi eve gideceğiz. Artık mantar aramayacağız. Yeterince mantar topladım bugün. Ormanlara daldım. Dalınca gördüm ki çok e, istiridye mantarı var. Bu buz mantarı da var. Görüyorsunuz. Şöyle buz. Bu mantar. Gördüğünüz gibi buz. Bu Almanlar buz mantarı diyor. Ice Pilz. Evet. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen e, sayf, ben, benim videolarımı izleyin, paylaşın, sayfamda kalın, abone olursanız çok memnun olurum. Videolarımı beğenirseniz de çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüreğinize sevgi dolsun, gününüz güzel olsun, sağlıklı kalın arkadaşlar.